Merhaba arkadaşlar, Slot Siteleri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mobil bahisi inceleyeceğiz. Güvenilir mi, değil mi, ne kadar güvenilir, ne kadar yıldır Türkiye pazarında vesaire bunlara bakacağız. Tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar direkt kısa ve öz anlatmak gerekirse mobilbahis. Aslında çok fazla anlatmaya gerektirecek bir site de değil. Yaklaşık 3-4 yıldır Türkiye pazarında çok fazla reklamla geldi arkadaşlar. Yani çok fazla reklam yaptı. İşte ünlü oyuncuları, ünlü futbol yıldızlarını vesaire oynattı hatta reklamlarda. Ha ve Betsson'un bir yan kuruluşu aslında baktığınızda hani Betsson ortaklığıyla gelen bir site. Fakat beklenilen performansı vermedi arkadaşlar açıkçası. Çünkü hakkında çok fazla şikayet var mobil bahis'te. Atıyorum hani yani müşteri mağduriyetleri var, işte bahislerdeki seçenek azlığı var. Ama yani seçenek vesaire bunlar okey ama baktığınızda hani çok çok fazla hani bir Betsson'dan Betsson altyapısına, Betsson'un ortaklığı olmasına rağmen hani bir Betsson'da bu kadar çok şikayet duyamazsınız ama mobilbahis ya olmamış yani onun gibi tutmadı arkadaşlar. O yüzden çok fazla yüksek meblağlar oynayacaksınız. Hani tavsiye etmem ama ufak miktarlarda oynayacağım vesaire diyorsanız oynayabilirsiniz. Hani çok fazla yüksek meblağlara girmeyin. Verdiğinizi geri alamazsınız açıkçası. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir incelemem istediğiniz site vesaire varsa da yazabilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizin için seve seve incelerim. Hoşçakalın.